Benim arabasını demedin mi? Benden geldin evime, demlikleri devirdin, işte televizyonu kapattın. Niye kapatıyorsun sen benim televizyonumu, çayımı nasıl döndürürsün?
Onun için mi dedin Eren atmıştır mesajları diye?
Tıt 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 etti, tıt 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 etti. Tıt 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 etti telefon. Tıt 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 etti, tıt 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 etti.
Ne yazdın?
O ya yazdım.
Ne yazdın ne?
Yazdım.
Tamam yazdın da ne yazdın?
Buna yazdım.
Ne yazdın?
Avradını, namusunu.
Sinkaflı küfür ediyor yani. Anasını avradını bilmem ne diye küfür ediyorsun.
Evet.
Peki nedir kızgınlığın ne Fikri Bey'e bunu yazıyorsun?
Hızarı çalıştırıyor. Ha babam. Ha babam hızarı çalıştırıyor.
Siz o gün kızlarla mı çalışıyordunuz?
Rrrr ettiriyor böyle.
Biraz ipucu vereyim mi?
Evet lütfen.
Bitmiyor ayrılık.
Gönlümün hicran, hicran, hicran yarası.
Hicran.
Ben onları atmadım.
Ne yaptın?
Ben de mesela numaraları, mesajları, numaraları gizliyorum. Arasam da gizliyorum ben numaraları.
Yok.
Var.
Yok yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi? Yok. Bak beni sinirlendirme yok.
Siz tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacağım?
Sinirleniyorum yok.
Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He.
Ne işin vardı o mahallede? Yine soruyorum. Benim de bacaklarıma falan bakma sana var ya bir uçarım buradan. Yararım ben senin beynini ha.
Ben senin bacağına mı bakıyorum?
Bakıyorsun bakma. Senin ne işin var o mahallede?
Ben yapmadım.
Herkesi illallah ettirmişsin de daha hala o mahallede ne işin var? Konuşma anneme atma mesaj diyorlar.
Ben tarlama gittim.
Tayfun önüne çıkıyor. Hala daha Tayfun'un annesinin evinin önünde ne işin var senin?
Tarlama gittim ben.
Tarlanın yolu orası değil.
Oradan gidiliyor.
Değil orası. Yolu orası değil.
Ben ne yapacağım ki? Ben sadece mesaj attım.
Mesaj atmıyorsun ki milletin peşine düşüyorsun, evinin önüne dadanıyorsun, elinde taşla. Seni çok seven biri çıksın karşına. Bak bu çok önemli bir şey biliyor musun? Seni çok seven biri çıksın. Sevmek güzel şey de sevilmek daha tatlı bir şey bence. Ama bir şey yapmak lazım artık. Millet azmış kudurmuş, ben anlamadım ya. Hiç kimse oturup da bir yerinde durmuyor.
Ne dediler? Ne dedi hava? Ne dedi? Ne dedi? Ne demiş? Ne dediler? Ne dedi?
Yedim dedim.
Hayır.
Hayır sabah melemen yedim dedim.
Hayır. Kahvaltı falan yaptım.
Hayır sabah melemen yedim dedin.
Hayır.
Dedin. Yedin yemedin bilmiyorum artık, tamam yedin sen melemeni.
Hayır. Hayır.
Kardeşim dedin, duydum biliyorum ha.
Hayır.
Ben hiç unutmam konuşulanları biliyor musun? Sabah melemen yedim dedim. Bir de melemen de yaptı.
Hayır. Hayır.
Çünkü bunda neden söylüyorum? Sonra acıktım diyorsun ya. Acıkmana şey yok. Melemen yiyen adamı tutar o.
Hayır.
Ne hayırı kendini anlattın ya.
Hayır. Ben sadece çayla kahvaltı yedim.
Aldım geldim. Simitçiden. Oradan verdim. Bir de sabahına şimdi bu bana simit, poğaça alacak. Simit alacak.
Almadım.
Geldim. Dedi ben keriz miyim dedi, simit alacağım sana dedi.
Tamam onları...
Neymiş kaşıkçı, kaşıkçıdan bana ne? Sen onların dediğine bakma.
Kime bakayım?
Sen onların dediğine bakma.
Bir müvekkilimle ilgili alınan bir karar vardı.
Ha pardon.
Mecburen konuşmayı kesemedim.
Hayır yok o zaman tabii bir şey söyleme.
Evet.
Ben kaçırdım olayı da o yüzden.
Yok, siz hep fesadi olarak acaba kiminle? Bir hanımla mı görüşüyorum biri.
Aa.
E sen evli bir kadınsın daha. Bu kelimeyi söylemen dahi çok ayıp. Çok ayıp.
Aynen. Aynen.
Evli bir kadınsın.
Aynen.
Bir defa boşan, ondan sonra ne halt edecek seni?
Aynen.
Ama sanki Abdullah da onu bekliyor.